Merhabalar arkadaşlar, Sarı Gelin YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden abone ol tuşuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere böyle güzel, eğer çiçek pullarınız varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben çok beğendim, çok hoşuma gitti. Şu şekilde, bu şekilde pullarınız varsa beyaz tülbentin üzerine bu şekilde yapabilirsiniz. Çok hoş oldu gerçekten. Bunun yapılışını anlatacağım. Şöyle sadece tek elden gidiyor. Beyaz altın başak bir ipim var, numarası yok. Bu şekilde tığ battılarımı ben ikişer ikişer yapmıştım. Tığım da şöyle gösterelim. yirmi bir nokta sıfır elli beş. Hemen yapım aşamasına geçelim. Şuradan bir tane daha çimen yapıyorum şu şekilde. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İpimizi herhangi bir yere sabitliyoruz ve üç zincir çekiyoruz. Bir kere doladım, hemen yanındaki tığ battının içine giriyorum. üç kere de çıkartıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Tepesini bir pirik oluşturdum. bir, iki, üç tane de sık iğne yaptım. Şu şekilde. Hemen yanındaki tığ battının içine girdim ve sabitledim. Şimdi dokuz tane zincir çekiyorum arkadaşlar. bir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir çektim. Oyamı ters çeviriyorum. Buraya girdim ve sabitledim. Şimdi arkadaşlar burada şöyle gösterelim. Arkadaşlar ben bu e, yaptığım oyanın tarifini Oya ve Dantel Dünyası'ndan örneğini oradan çıkardım. Gerçekten çok güzel yapmış Derya Hanım. Ellerine sağlık ve ben de sizinle kendi anlatımımla anlatmak istedim sizlere bu şekilde. Şöyle hemen şu çiçek, şu yaprağı yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum buraya. Bir kere doladım. Tığıma bir, iki, iki kere de çıktım. Bir kere doluyorum. Önce tekli, sonra ikili, sonra ikili, iki kere de çıktım, üç kere de çıktım. İki kere doladım.
bir, iki, üç kere de çıkıyorum. iki kere doluyorum. Önce tekli, sonra ikili, sonra ikili, sonra ikili çıktım. İki kere doladım. Tekli, ikili, ikili, ikili çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim ve buradan buraya tepesine pipirik oluşturuyorum. Sonra buraya sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Halkanın içine girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim ve bir tane bu şekilde çiçek pulum var. Pembe. Bunu aldım. İçine girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine aynı orta göbek deliğine giriyorum. Şöyle çiçeklerin ara yapraklarının arasına şöyle şu şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Araya girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Araya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Araya girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim şurada. Arkadaşlar burada tekrar batmıyorum. Buradan şu araya giriyorum. Dibe ve kapattım. Bu şekilde çiçeğimin etrafından bu şekilde dönmüş oldum. Buradaki çektiğim beş tane zincirin üzerine de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. beş tane de olabilir. Beyaz ip ince olduğu için biraz daha bu şekilde çiçeğimin bir tanesini yaptık.
Yine beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Buradan çiçeğimi sabitledim. bir, iki tane zincir çekiyorum. Şöyle iki tane zincir çektim. Ve hemen çiçeğimin bu tarafından buraya girdim. İpi buradan içinden alıyorum. Kayma olmasın diye, sabit dursun diye. Bir, iki tane daha zincir çekiyorum. Ve buradan karşı çiçeğimin ortasına batıp buraya sabitliyorum. Şu şekilde birbirine bağladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde çiçeğimin etrafından dönüyorum arkadaşlar. Beşer zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen buradan buraya dibe girdim ve kapattım. Buradan şu zincirimin üstüne sık iğne yapıyorum yine tekrardan. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. Buraya girdim ve sabitledim. İkinci çiçeğimi de yaptım. Şu şekilde. Ütüsüz bile çok hoş duruyor gerçekten hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Çiçeğimi, pulumu aldım. Aynı şekilde İçine girdim. bir, iki, üç tane zincir çektim. iki tane de olabilir. Buradan ben buraya giriyorum. İki tane birini çıkartalım şöyle. Buraya girdim. bir, iki zincir çektim. Hemen karşıdaki çiçeğimin göbeğine giriyorum. Şöyle. Bu şekilde kapattım. bir, iki, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Böyle buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu şekilde buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şöyle çiçeğimin ara yapraklarından dolanıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu sonuncuyu şuradan aradan giriyorum ve buraya sabitledim. Sonra arkadaşlar buraya bu şekilde hemen şuraya da sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Buradan karşıya girdim. Göbeğe girdim ve kapattım. Şu şekilde çiçeklerimin üçünü de yan yana getirdim. Kalan yere de arkadaşlar sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve buradan hemen şu karşıdaki tığ battının içine girdim. İpimi sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kere doladım. Karşıdaki tığ battının içine giriyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. iki zincir çekiyorum ve buradan şu birinci değil de ikinci Çiçeğin yanından şuradan herhangi bir zincirin içinden girdim.
Anne.
Bir dakika.
Anneciğim.
Buraya hiç zincir çekmeden
Anne.
şu şekilde herhangi bir yere giriyorum. Şöyle ipi içinden aldım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve burayı tepesine pipirik oluşturdum. Kalan yere de sık iğne yapıyorum arkadaşlar. üç oldu. Karşıya giriyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tepesine pipirik oluşturdum. Buraya sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç tane sık iğne oluşturdum. Buraya kapattım. bir, iki, üç zincir. Bir kere doluyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört tane böyle zincir çekiyorum. Kapattım. bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Hemen yanındaki tığ battının içine girdim ve sabitledim. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle pembeyi de sizler için anlattım şu şekilde. Umarım güzel anlatabilmişimdir, anlaşılır olmuştur. Şöyle çok güzel bir model gerçekten arkadaşlar. Yani beyaz tülbentlerinize de çok yakışır gerçekten. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bana destek olursanız. Kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak sağ alt köşeden abone olabilirsiniz. Umarım güzel anlatmış, anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.